Yalnızlığın seni toksik insanlarla tekrar bağlantı kurmaya itmesine izin verme. Susadığın için zehir içmemelisin. Senden en çok şey isteyenler, senin için en az şeyi yapan insanlardır. Geçici duygularla kalıcı kararlar alma. Hayır demeyi suçluluk hissetmeden öğren. Bu zamanını ve önceliklerini korur. İnsanlar seni hayal kırıklığına uğratacak. Bu yüzden kimseye tam güvenme. Çok çalışmak her zaman başarıyı garanti etmez. Ancak tembellik neredeyse kesin olarak başarısızlığı garanti eder. Sorunların sona erdiğinde değil, seni güçlendirmelerine izin verdiğinde ortadan kalkar. Rahat bir tavır sergilemeye başladığın her şey seni kontrol etmeyi bırakır. Kendi değerin pazarlık konusu olamaz. Onu azaltan hiçbir şey veya kimseyle yetinme. Ne tolere ettiğine dikkat et. İnsanlara sana nasıl davranacaklarını öğretiyorsun. Söyleyebileceğin en kötü yalan, kendine söylediğin yalandır. Yalnız kalmaktan korkma. Kötü insanlarla birlikte olmaktansa tek başına olmak çok daha iyidir. Sürekli başkalarından onay bekliyorsan asla gerçekten mutlu olamazsın. Mutluluğun peşinde koşmak seni mutsuzluğa sürükler, ta ki mutluluğun bir yol olduğunu anlayana kadar. En iyi insan olman gerekmiyor, sadece en iyisi olmaya çalışan kişi olmalısın. Zorluklar genellikle sıradan insanları olağanüstü bir kadere hazırlar. Kendi yaşamak istemediğin bir hayatı yaşayan insanlara eylemlerini açıklamaktan daha büyük bir zaman kaybı yoktur. Bazen sadece uzaklaşman, insanları bırakman ve ilişkilerin bitmesine izin vermen gerekir. Değiştirmediğin her şeyi aslında seçiyorsun. Korku seni durdurmak için değil, ilgilendiğini ve umursadığını göstermek için var. Geçmişin bizi kafese sokmasına izin verdiğimizde pişmanlıklarımızın esiri oluruz. İnsanlar sana kendi bakış açılarına göre tavsiye verir. Beynindeki her şey ağzından çıkmak zorunda değil. Bütün acılar geçici olduğunu bildiğinde katlanılabilir. Bazen yeni bir sayfa açmak zor olabilir. Özellikle de birinin sonraki bölümde olmayacağını bildiğinde, ama hikaye devam etmeli. Huzur, beklemeyi bırakıp kabul etmeye başladığında gelir. Kendi başına mutlu ve memnun olmayı öğren. Mutluluk için birine ihtiyaç duyuyorsan, bu seni zayıf yapar. Unutmak istediğimiz şeyleri unutmamız bu kadar zor, çünkü onları hatırlamamız gerekiyor. Kimseye duygusal olarak bağlanma. İnsanlar değişir, hatta en iyi arkadaşların bile bir gün yabancıya dönüşebilir.
Sonunda sadece almadığımız fırsatlardan pişman oluruz. Yapman gereken şeyi yapmanı durduran tek şey, kafandaki yapamam bahanesidir. Tanıştığın herkesin gerçek niyetleri yoktur. Hiçbir şey yapmak istemediğin günler, en çok şey yapman gereken günlerdir. İstediğin hayat, yapmak istemediğin birçok şeyin arkasında. Bir karar hakkında asla %100 emin olamazsın. Ama her zaman bir karar ver, çünkü geri dönüp düzeltmek hiç karar vermemekten iyidir. Bazen bulunduğun ortamın ne kadar kötü olduğunu oradan ayrılana kadar fark etmezsin. Kötü arkadaşlıklar iyi karakteri bozar. Kaybettiğin herkes bir kayıp değildir. Mükemmeliyetin peşinde koşmak boşunadır. Onun yerine ilerlemeyi hedefle. Işık sesten hızlı gider. Bu yüzden bazı insanlar parlak görünür ta ki onları konuşana kadar. Değişim bir tehdit değil, yaşama davettir. Dürüst olmak sana çok fazla arkadaş kazandırmayabilir ama her zaman doğru olanlarını kazandırır. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğünü dert etme. Çünkü herkes sadece kendini düşünüyor. Hayatını başkalarınınkiyle kıyaslayarak geçirdiğin her saniye, kendi hayatını boşa harcadığın bir saniyedir. İlerlemeni paylaş, hedeflerini değil. Böylece her zaman motive olursun. Sorumluluklarını ciddiye al ama kendini fazla ciddiye alma. Onu bir kaideye koyarsan, sana tepeden bakmaktan başka seçeneği kalmaz. Sonrasında yalan söylemek zorunda kalacağın hiçbir şeyi yapma. Mutluluğu arama, o zaten içinde. Geçmişteki haline hiçbir şey borçlu değilsin ama şimdiki haline her şeyi borçlusun. Kendi bakımının farkına varmak aslında en büyük engelin kendin olduğunu anlamaktır. Ebeveynlerin birçok kez haklıydı. Akademik olarak nitelikli olmasalar bile sana tavsiye verdiklerinde onları aşağılamayı bırak. Daha önce orada bulunmuş gibi davranıyorsun. Aşırı düşünmek seni mahveder. Durumu mahveder. Her şeyi çarpıtır. Seni anlamsız sorularla endişelendirir ve her şeyi olduğundan çok daha kötü yapar. Bir şeye sinirleniyorsan kendine bunu 10 yıl sonra hatırlayacak mıyım diye sor. Sadece bir bedenin var. Ona iyi bak. Onu tüm hayatın boyunca taşıyacaksın. Ve ne kadar dayanıklı olursa olsun, sadece ona ne verirsen o kadarını alabilirsin. Birisi sana gerçeği söylediğini vurguluyorsa, yalan söylediğinden emin olabilirsin. Gücün ve etkin olan tek şey, sana bugün verilen zamanı nasıl değerlendireceğine karar vermendir. Kendin olduğun sürece bir rolü asla mahvetmezsin. Hayatının perde arkasını başkalarının en iyi anlarıyla kıyaslama. Birini özlemen, onu hayatına geri alman gerektiği anlamına gelmez. Özlemek, atlatmanın bir parçasıdır. İlk başta bir partneri görünüşüne göre seçersin ve keyfini çıkarırsın ama çocuklarının görünüşleriyle değil, değerleriyle yetiştirileceğini fark edene kadar.
Her şeye sahip olamazsın. Her zaman bir şeyi başka bir şeyle değiştirirsin. Gerçek arkadaşlarının kim olduğunu bilmek istiyorsan, arkandan iyi şeyler söyleyip yüzüne karşı kötü şeyler söyleyenleri ara. Bırakmak çok zordur. Ama zamanla yapılacak en iyi şeydir. Korkuyla kazandığın zaferler arttıkça daha cesur hale geleceksin. Seni sadece bir seçenek olarak gören birini asla öncelik yapma. Herkesin arkadaşıysan kendine düşmansın demektir. İki kulak ve bir ağızla doğdun, onları bu oranda kullan. Kabul etmen gereken en büyük şey değişimdir. Sadece bir kez yaşamazsın. Bir hayat içinde birçok kez yaşarsın. Diğer insanlardaki iyiliği gördüğümüzde hayat daha kolay ve güzel hale gelir. Tüm çiçekleri kesebilirsin ama baharın gelmesini engelleyemezsin. Başkalarının eylemleri onlar adına konuşsun. İnsanlar sana söylediklerinden çok daha fazlasını gösterecektir. Yaptığın her şeyle noktalar yaratıyorsun. Hayatının ilerleyen dönemlerinde bu noktaları birleştirip neden böyle davrandığını anlayabilirsin. Bağlılık seni başlatır, tutarlılık seni bir yere ulaştırır ve ısrar seni yolda tutar. Birden fazla kez aşık olabilirsin. Sevdiğin biri seni terk ettiğinde çok endişelenmene gerek yok. Çoğu zaman bu senin için daha iyidir. Biri seni aşağı çekmeye çalışıyorsa bu sadece senin onların üstünde olduğun anlamına gelir. Yerine getirmeye niyetin yoksa söz verme. Sana bir şey ifade etmeyebilir ama bir başkası için tüm dünya anlamına gelebilir. Eski sevgiline geri dönmek, duş alıp kirli iç çamaşırını geri giymek gibidir. Açık fikirli ol ve bir sanatçı gibi davran ama bir bilim insanı gibi düşün. Başarısız ol ve öğren. Amacını başka bir yerde bulmazsın. Tam da olduğun yerde amacını yaratırsın ve ona anlam yüklersin. Maddi şeyler değil, yeni deneyimler aradığında zenginleşirsin. Eylem, düşünceden daha fazla netlik sağlar. Bu yüzden yeni bir hayatı düşünerek değil, harekete geçerek elde edebilirsin. Yaşadığın hayat sadece zihniyetinin bir yansımasıdır. Sahip olduğun tek şey şu an ve onunla ne yapacağına karar vermendir. Tavsiye istemek için yeterince zeki ol ama kime danışacağını bilecek kadar bilge ol. Dünyandan bir şeyi bırakacaksan, egonu bırak. Ne kadar minnettar olursan etrafındaki güzellikleri o kadar çok görürsün. Bazı kötü şeyleri unutmazsın. Sadece umursamamayı öğrenirsin. Bu gerçekleşene kadar çok fazla stres yapma.